Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah.
Ben de harbiden. Sizi yan görmüşler.
Haydi bismillah.
Oba! Yapıştır! Yapıştır! Çak selektörü! Selektörü çak!
Aa, böyle böyle üç nokta yetmiş beş boy saydım, üç nokta yaz bunu yaz.
Çak selektörü! Aa, üç yetmiş beş boyat. <laughs>
<laughs>
Bak nasıl bakıyor. Şaşkın şaşkın pampa.
Ya öyle şaşı yaparım ben adamı.
Ya pampiş oldu.
Ee, çekti sağa çek.
Patates oldu. Patates oldu. Mantar oldu.
Ya ta,
Mantar patates.